Merhabalar. Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere şunu belirtmemde fayda var. Şu anda çekmekte olduğum video otomotivle ilgili bir video olmadığından dolayı izleyip izlememek tamamen siz değerli takipçilerimizin kararına kalmış. Videomuzun konusunda gelecek olursak bir atasözü var. Bir kağıt 7 kere katlanmaz sözü. Bunu sizlerle beraber deneyeceğiz. Kağıdımız burada. Bir defter yaprağından koparttım. Gelin isterseniz bunu bir deneyelim. Arkadaşlar ilk öncelikle birinci katı yaptık. Bakın. Birinci bir kere katladık. Hatta tam simetrik olsun diye de şey yapıyorum. Özellikle deniyorum. İkinci katımızda katlıyorum. Bakın. İkinci katımızda katladık. Üçüncü katımızı katladık. Katlıyorum. Ve katladım. Dördüncü katı katlıyorum. Dördüncü kez bakın. Ve özellikle de bastırıyorum yani hani daha iyi şey olsun diye. Şöyle tam hani simetrisini alayım diye. Dördüncü katı yaptım. Beşinci katta yaptım. Bakın 5 kere katladık şu anda. Şu beşinci katı. Altıncı katta katladım. Bakın altıncı katta katladım. Ama yedinci kat kesinlikle ve kesinlikle <clears throat> olmuyor. Yani hatta şöyle de göstereyim. İstediğiniz kadar uğraşın. Bakın bütün gücümü uyguluyorum. Olmuyor. Yani atalarımız boşuna dememişler. Bir kağıt 7 kere katlanmaz diye. Umarım hoşunuza gitmiştir. Değerli yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.